İkimiz de çok umursamıyoruz.
Arkadaşlar aşağı yetişemiyoruz.
Evet, şey canlı yayını sokacağız. Çok pardon.
Çok kısa, otuz saniye sonra bitiyor.
Fotoğraf tekleri aldık.
Efendim çok e, bu akşam adaysınız.
Evet. En iyi romantik komedi o- oyuncular, evet erkek kadın, evet.
Çok güzel bir sezon geçti sizin için ama biraz erken galiba.
Güzeldi. Yani erken miydi? Ta- Tadında bence, tadındaydı.
Arkadaşlar canlı yayına yetişemiyoruz.
Tadındaydı.
Çok çok, çok, çok sevildik ama biraz yani kötü oldu. Çünkü çok yani, e, sosyal medyada falan çok beğenilen bir şey.
Ö- Öyleydi ama yani biliyorsunuz yani bu kararlar tabii e, bir sürü şeye baktığı için.
Hazım abi. Takıları tutsana.
Son soru sorayım ben.
Tabii yani hikayemiz, hikayemiz aslında bence çok güzel on üç e, tamamlandı, güzel oldu. Bakalım.
E, bu arada yani çok yani yakıştırıyorsunuz. Sürekli haberler çıkıyor yaptığınız iddialar yapılıyor. E, bununla alakalı neler söyleyeceksiniz? Bu arada bu çok dikkatimi çekti.
Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bir dakika, bir saniye.
<laughs> Yok yok.
Bir saniye. Arkadaşız.
Arkadaşı çok rahat yani.
Broş takı çok e, değişik bir şey.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.